Şimdi şefim, ilk olarak şeker ve yumurtayı krema kıvamına gelene kadar çırptık. Evet. Sonra sıvı yağ, irmik, vanilya, kabartma tozu ve un koyduk. Evet. Daha sonra? Sıra geldi labneye. Yeter mi? Yeter Devam ediyoruz. Harika. Sıra geldi şerbetimize. Sinan şerbeti koyarken alık olmasına dikkat et. Tamamdır şefim. Olacak. Ellerine sağlık, çok güzel oldu. Vallahi iyi ki gelmişim. Şey. Yani sayende güzel bir tatlı ekledik benimize. E yiyelim o zaman. Bakalım. Gerçekten çok güzel. Eline sağlık harika. Yani böyle bu durumda biraz kafa dağıtmak lazım. Hem ben sizi biliyorum. Böyle siz şimdi depresif bir yerlere gider. Böyle şiirli falan bir şeyler yaparsınız. Ee, eve gitmeyelim de. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Bir yere gidelim yeter. Ha? Ah kardeşim benim ya. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım? Asıl ben sizi bırakmam. Yani sizin böyle karalar bağlamanıza izin veremem tamam mı? Şöyle gideceğiz ve eğleneceğiz. Meyhanede. Al işte ben ne diyorum? Ya meyhane falan yok. Ya şöyle gideceğiz müzikli, eğlenceli, fıkır fıkır bir şeyler yapacağız. Vallahi meyhane olsaydı iyiydi ama bana fark etmez. Sen ne diyorsun? Yok yok, öylesi daha iyi olacak ya öyle danslı mahsul. Evet. Ha? İyi paşa. Öyle yaparız. Yalnız seni bu suratla içeri almayabilirler kanka. Oğlum gül biraz tamam. Dünyanın sonu değil. Siz salar'ın tek eniştesisin. O yüzden kız tarafısın. O yüzden yalnızca ve yalnızca doğruyu söyleyeceksin. Hadi bakayım göreyim seni yüzüm kara çıkarma. Yalnızca ve yalnızca doğruyu söyleyeceğimi yemin ediyorum. Aferin. <laughs> evet. Hadi sorun bakalım. Şimdi kendini Bülent'in yerine koy. Erkekler bu durumda ne yapar? Hmm. Valla gece önce meyhanede başlar, sonra da barda devam eder. Hmm. boş geçmez diyorsun yani. Aynen. Hele ilişki mevzusu derinse, ki sizinki de öyle. Ya o değil de bozuk para gibi harcamışsın kızım. Allah Allah. Enişte dedik bağrımıza bastık. Akrabalık mertebesini yükselttik yapma. Bana yapma. Allah Allah. Doğruları duymak istemiyor musunuz siz? Tamam be enişte. Tamam. Ben zaten yüreğim böyle dükkan önü paspası gibi böyle asfalta atmışım. Böyle toz alınsın diye. Sen de geç üstünden be enişte. Sen de. Ay ay ne olur Başak şu arabesk ağızları bırakalım da konumuza dönelim. Bu ağlak hallerin mi? bayıyor. Aynen benim de. Ay sen olmaz çünkü. Evet hanımlar, benimle işiniz bittiyse ben artık televizyon ol başına... E, ee. erkekler bara tek mi gider? Hı. Tek başına mı gider? Vallahi şimdi bizim Tolga gibi yakışıklı bir tip sen tek başına kopar gidersin. Ama böyle orta halli bir tip sen yanına bir koz alırsın. Koz derken? Koz işte yani daha yakışıklı birim. Kızlar Sinan'la gidecek. Kesin. Ya sen biz kavga ettiğimizde Tolga ile gidiyordun. O kozdan bir şey bulabildiniz mi bari mi? <gülüyor> <gülüyor> ya Bengis yukarıda tek başına. Sesi falan da çıkmıyor. Bir şey olursa ben yukarıdayım tamam hmm, mı? Kızlar şimdi şey Hakan'ı boş versin. Hoş. Kızlar bizim o bara gitmemiz lazım. İyi de acaba o bar hangi bar? O bar milyonlarca bar var derler. Bulacağız kızlar. Ben ilk günadap kaptıracağım. Ya ben öğreneceğim. Yani Serkan su biri biliyordur elbette. Kızlar çok iyi yazınırıp oraya gitmemiz lazım. Siz de küçüğüm. Hadi bakalım. kendimizi göstermeye gelmedik. Bülent'i işleyeceği bir günahtan vazgeçirmeye geldik. Hadi kızlar. Acaba sen o adamı tanıyor musun? Kimdir ne, neyin nesidir bir sor. Kimsin sen de ya? Belki de adam evlilik harifesi Ya tamam belki bir şeyler yaşamış olabilir artık evet. evlendi. Evet. Ama mutlaka evleneceklerdir ya. Seviyordur çünkü o ya yani bir sor. Başak şu an saçmalıyorsun farkındasın değil mi? Ya kızın ne suçu var? Allah Allah. Sen kimin sissasısın? Gülent'in sissası mısın? O kızın sissası mısın? Sen bana bugün her şey evet diyeceksin. En çok bana evet diyeceksin. Bir kere de şaşırt beni ya. Yemin ediyorum kızlar yani başka bir kadın görsem yanında üzülmeyeceğim. E hadi kızlar hadi bütün gece burada böyle durup trene bakar gibi bakacak mısınız? Aslında öyle konuşmama gibi bir durumumuz yok. Ama şimdi Bülent istemez. E tamam. Çok güzel dans ediyorsun. <laughs> Partnerim harika da <değil> ondan. <laughs> Kızlar, ben o tıp fakültesi diplomamı duvardan indiririm, bu kızların omuzunu yüzünü kırarım. Ben de. Ay, Pelin sana ne oluyor? Şey için dedim canım arkadaşıma destek olayım diye arkadaşımı yalnız bırakayım yani. <laughs> Yani senin gidip bütün billboardlara benim afişlerimi yapıştırıp altına saçma sapan şeyler yazman normal. Benim bunu yapmam çok kötü öyle mi? Ya yani bir, bir saniye şunu oturarak çözsek olmaz mı? Biz böyle iyiyiz. Tamam benim yaptığım çok yanlış. Özür dilerim kabul ediyorum ama sen burada bunu yaparak, <laughs> bunu yaparak bu ilişkiyi bitirirsin. Ha yani senin yanlışların bu ilişkiyi bitirmiyor. Benim burada dans edip eğlendim ilişki bitiriyor öyle mi Başak? Ha yani sen hala diyorsun ki Abicim dans ediyorum ya. Neyin seçiminden bahsediyorsunuz? Dans. Ya kardeşim sen bu konuyu hiç anlamamışsın. O seçimi yapmak zorundasın. Mecbursun. Yoksa olmaz. Ben sizinle konuşmuyorum Sinan Bey. Bülent'e söyledim. Öyle mi küçük hanım? O zaman buraya gelip bana laf sokmayacaksınız. Arkadaşlar bakın bu böyle olmaz. Ne laf sokması ya? Ya Pelin bırak gözünü seveyim. Ben anlamıyorum sanki ne yapmaya çalıştığını. Yalnız biz buraya eğlenmeye gelmiştik değil mi? Ay ben sizi tutmayayım. Buyurun. Ha, geçti artık o. O geçti. Buraya geleceksin, benim tadımı kaçıracaksın, bana laf sokacaksın. Ondan sonra ben sizi tutmayayım. Yok ya. Ben sana laf falan sokmuyorum. Ay sen de her şey üzerine alınmaya ne kadar hazırsın ya. Ben mi yapıyorum? Bunu? E tabii ben manyağım. Ben kafayı yedim çünkü. Her şey iyi giderken bir anda alınganlık yapıyorum değil mi? Nedense. Bilmem artık. Ee, benim için eğlence bitmiştir ama siz sanırım böyle seviyorsunuz. O yüzden iyi eğlenceler size. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.